Selda'dan Doğal Lezzetler evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akşamdan yapın, sabah pişirin. Bayrama özel harika bir börek tarifi. Dilerseniz nasıl yapmışız? Buyurun beraber izleyelim. Hemen böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine geçelim. Malzemelerimiz: 1 su bardağı sütümüz, 1 çay bardağı yoğurdumuz, yarım çay bardağı sıvı yağımız, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, şöyle 1 yemek kaşığı 50 gram tereyağım var. Tereyağımı sonrasında ilave edeceğim. Hemen hamurumuzu yoğurma işlemine geçelim. Malzemelerimizi öncelikle iyice çırpalım. Videomun altında açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Burada 4,5 su bardağı elediğim unum var. Unun ölçüsü farklılık gösterebilir. Kalitesinden, koyduğumuz malzemeden farklılık gösterebilir. Biraz eksik, biraz fazla kullanabilirsiniz. Önemli olan böreğimizin hamurunun kıvamı. Unumuzu kesinlikle eleyelim, azar azar ilave edelim. Hemen şöyle oda ısısındaki 50 gram tereyağımızı da içerisine ilave edelim. Hamurumuzu iyice yoğuralım. 5-6 dakika yoğuracağız hamurumuzu. Hamurumuzu tezgahımıza alıyoruz. Tezgahımıza yapışmayı bırakıncaya kadar azar azar un ilavesi yapıyoruz. Bakın asla tezgaha yapışmıyor ama hamurumuz yumuşak bir hamur. Bu hamurun böreği o kadar güzel açılır ki sizi yormadan ve böreği de harika olur. Şöyle bakın, hemen kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak bir hamur.
Hemen bezelerimizi ayıralım. Toplamda 8 adet bezeyi ayıracağım. Asla elimize yapışmıyor. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğuralım. İç harcımızı hazırlama işlemine hemen geçtim. Şöyle 3-4 tane patatesimi haşladım. Sıcakken ezdim. Hemen bir tane orta boy soğanımı tavada kavurdum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim soğanımın üzerine. Hafifçe rengi pembeleşinceye kadar kavurdum. Yarım yemek kaşığı da salça kullandım. Hemen patatesimize ekledik. Şöyle bir çay kaşığı dolu dolu kimyon, yarım çay kaşığı soğan, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber kullandım. Baharat tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Azaltıp çoğaltabilirsiniz baharatı. İç harcımızı iyice karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır. İnanın bu şekilde bile harika bir lezzet. Gerçekten görüntüsü harika. Patates böreğe çok yakışıyor. Hemen burada 100 gram tereyağımın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Böreğimizi yağlamak için kenara kaldırıyorum. Hemen açma işlemine geçelim. 8 tane bezemi yaptım. Şöyle genişçe bir tabağımızın içerisine bıraktım. Üzerini kesinlikle poşet yardımıyla kapatın. Üzeri asla kurumasın. Tezgahımızın üzerinde 15 dakika dinlendirdim. Bakın hamurumuzun kıvamına bakın. 15 dakika dinlenmesi yeterli gelir. Ben iç harcımı, malzemelerimi hazırlayıncaya kadar şöyle hamurumuz dinlendi. Hemen altına üstüne un serpiyoruz. Böreğimizi açma işlemine geçiyoruz. Ne kadar kolay açıldığını bakın görüyorsunuz. Eğer hamurunu güzel yoğurursanız, ununuz da kaliteli ise gerçekten sonuç harika oluyor.
Kesinlikle ununuzun kaliteli olması gerekiyor değerli takipçilerim. Bir de hamurunu, kıvamını çok güzel tutturmanız gerekiyor. Elimden geldiği kadar sizlere detaylı göstermeye çalışıyorum. Eğer püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten sonuç harika oluyor. Şöyle kenarlarına un serpelim. Asla dışarıdan hazır yufka almanıza hiç gerek yok. Böreğinizi yapın. Dolaba kaldırın. Bir gün öncesinden yapın, dolabınıza kaldırın. Dilediğiniz zaman çıkartın, pişirin. Elinizin altında bayramda böreğiniz hazır. Bakın, o kadar kolay açılıyor ki elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere püf noktalarıyla tarifler vermeye çalışıyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Bakın, hazır yufka almaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. O kadar kolay ve pratik açılıyor ki böreğimiz. İlk defa hamur açacak değerli takipçilerim, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen şöyle yufkamızı katlıyorum. Ortada buluşturuyorum. Her katını kesinlikle yağlayalım. Katlarının belirgin olmasını ve böreğimizin çıtır çıtır olmasını sağlıyor. Hemen kenara kaldıralım. Hepsini bu şekilde açalım. Hemen böreğimizi yapma aşamasına geçtim. Katları belirgin, gerçekten harika bir tarif. Bayramda böreğiniz hazır. Yapın, serin bir yere kaldırın. Akşamdan yapın, sabah pişirin. Şöyle kenarlarını eşitleyelim. Tepsimize dizelim.
Alt yüzeyi böreğimizin üst yüzeyi olacak. Bakın bu şekilde. Hemen şöyle bir tane daha detaylı yapayım. Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Şöyle oklavanın kenarıyla, dilerseniz merdaneyle de yapabilirsiniz. Şöyle böreğimizi inceltelim. Kare bir şekilde inceltelim. Hemen dörde keselim. Dörde kestikten sonra yapmış olduğumuz iç harcımızdan ortasına ekleyelim. Şekli gerçekten çok güzel oluyor. Bir gün öncesinden yapabilirsiniz. Dilerseniz akşam yapıp sabah pişirip böreğiniz hazır olur. Şöyle bakın, bohça gibi zarf şeklinde şöyle dört katını alt katında buluşturalım. Bayramda tam yapılması gereken bir börek. Şekliyle, lezzetiyle, katları belirgin, tel tel ayrılan harika bir börek. Şöyle bakın. Akşam yapın, böreğiniz hazır. Ertesi gün pişirin. Yapımı çok kolay, az malzemeyle. Dilerseniz patatesli, dilerseniz kıymalı. Dilediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Bakın güzel olacağı buradan belli böreğimizin. Katları ayrılacak. Kare şekilde açtıktan sonra tekrardan eşit bir şekilde keselim. Şöyle yapmış olduğumuz patatesli iç harcımızdan kıymalı da çok yakışıyor. Şöyle bakın. Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce videolar çekmeye çalışıyorum. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Bu şekilde hepsini yapalım böreğimizin. Tepsimize dizelim. Çok da bereketli oluyor gerçekten. Şu şekilde üst kısmını altına, alt kısmını üstüne getiriyoruz. Tepsimize diziyoruz böreklerimizi.
Böreğimizi tepsiye dizdik. Hemen bir tane yumurta sarımız, şöyle bir yemek kaşığı sıvı yağı, iyice ikisini çırpıyoruz. Bu şekilde yumurta sarısı çok daha rahat sürülüyor. Hemen üzerine bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağımızı böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Eğer böreği akşamdan yapıp sabah pişirecekseniz kesinlikle üzerine yumurtasını, sıvı yağını sürmeyin. Fırınınıza atarken üzerinin sosunu bu şekilde sürün. Böreğinizi yapın, tepsiye dizin. Üzerini güzelce kapatın kurumaması için serin bir yere kaldırın. Fırına süreceğiniz zaman üzerinin sosunu sürün. Fırınınızı açın. Kesinlikle önceden ısınmış fırın olacak. Soğuk fırına göndermeyin. Soğuk fırına gönderdiğiniz zaman börekleriniz kabarmaz. Sıcak fırında böreklerimiz kabarır. 190 derecede alt üst ayarda, fanlı ayarda böreklerimizi 190 derecede pişirelim. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar. Fırından fırına çok fark ediyor. O yüzden saat veremiyorum değerli bacılarım. Elimden geldiğince sizlere detaylı, kesinlikle deneyebileceğiniz gerçekten börek tarifi. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Böreklerimiz pişti. Altı, üstü gerçekten harika oldu. Kesinlikle denenmesi gereken bir börek. Biz susalım, böreğimiz konuşsun. Görüyorsunuz pul pul dökülen, şöyle içerisi yumuşacık, kat aralıkları belirgin harika bir börek. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Bir gün öncesinden yapın, akşam yapın, sabah pişirin. Kesinlikle harika bir börek. %100 tutan muhteşem bir lezzet. Yiyen herkes sizlerden tarif isteyecek. O kadar sizlere iddia ediyorum. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bana destek olmayı, küçük de olsa bir yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. Diğer sayfalarıma da bekliyorum sizlere destek için. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.